Allah, Kur'an'da bize bildiriyor ki, Allah hiç kimseye kaldıramayacağı yükü yüklemez. Bu ayet, şeriatla ilgili olsa da, Allah'ın bize taşıyabileceğimizi bildiği kanunları vermiş olsa da, aynı zamanda daha derin bir hikmeti temsil de etmektedir. Yani bazı insanlar bazı şeyleri halledebilir, diğerleri aynı şeyi halledemez. Bazı insanlar sıcağa dayanabilir, diğerleri sıcakta ölebilir. Bazı insanlar uzun bir dersi kaldırabilir, bazıları yirmi dakika içinde komaya girer. Çok uzun bir derse dayanamazlar. Farklı şeyler için farklı eşikleri olan farklı insanlar var. Bazı ebeveynler bir çocuğun kaybıyla baş edemeyebilir. Diğer ebeveynlerse aslında böyle bir acıya karşı diğer ebeveynlerden daha fazla dayanma eşiğine sahip olabilir. Allah kimin ne kuvvette, kimin ne zayıflıkta olduğunu bilir. Yani hayattaki imtihanlarımız aslında aynı değildir. Çünkü Allah bize aynı türden imtihanlara dayanma kapasitesini vermemiştir. Ve yolumuza çıkan imtihanlar ne olursa olsun dayanma kapasitemiz dahilindedir. Şimdi bununla ortaya çıkan felsefi sorudan birine değinelim. Ama bazen dayanamayacakları bir sınav verilen insanlar vardır. Örneğin biri bir hastalıktan ölmüş diyelim. Onun imtihanı bir hastalıktı diyelim. Hastalığa dayanamadı ve öldü. Birine bir dava açıldı, o mahkemenin, o yargılamanın sonucunda o kişi yok yere ölüm cezası yedi mesela. Bu da teknik olarak dayanılamayacak bir imtihan. O kişi ölüp gider. O halde Allah'ın kimseyi taşıyabilecekleri şeylerle imtihan etmediği ayeti nasıl hala geçerli olabiliyor? Her şeyden önce bu ayet Allah'ın rehberliğine atfedilir. Ama sonra bir imtihanı yaşıyor olmanız, o imtihandan sağ çıkacağınız anlamına da gelmez. Bu aslında inancınızın bu imtihandan sağ çıktığı anlamına gelir. Aslında günün sonunda Allah'ın size ve bana yüklediği bu sıkıntı, bu yük canımıza mal olsa bile Allah asla size ve bana inancımıza mal olacak bir imtihan vermeyecektir. Bu önemli bir husustur. Çünkü birçok insan veya bazıları için bir imtihan, inançlarının kaybolmasının nedeni haline gelir. O kadar çok dua ettim, umreye gittim. Hatta hac bile yaptım. Çok Ramazan orucu tuttum. Helal kazandım. Haramdan uzak durdum. Allah'ın bana yaptığına bak. Benden bu kadar. Artık benim için bitti. Bunların ne anlamı var? Derler. Başka bir deyişle bu imtihan onların şunu söylemeleri için bir bahane olur. Bu benim kaldırabileceğim bir şey değil. Ben bu dünyaya bunun için gelmedim.
Ve bu nedenle inançları tehlikeye girer. Ama Allah bunun bir gerekçe olmadığını söylüyor. İnancını kaybetmeni haklı çıkaracak bir imtihan sana asla verilmeyecek. Ve Allah bilir ki bazı insanlar için bazı imtihanlar vardır. Ve eğer bu tür imtihanlardan geçerlerse sonunda imanlarını kaybedeceklerdir. Yani bu imtihanların sonucunda imanlarına tutunacak kapasiteleri kalmayacak. İşte Allah o yüzden onları böyle bir imtihandan geçirmeyecek. Onlara baş edemeyeceklerini bildiği bir imtihan vermeyecek.